Takım oyununun bir yeni bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi yine takımları değiştirdik. Orhan ben Kaan Can'la olmak istemiyorum dedi.
Hayır, aslında biz Kaan Can'la çok güçlü olduk o yüzden.
Evet, tam olarak bundan.
Aynen.
Geçen hafta aynen.
Bahadır dedi ki olmaz değişelim.
Aynen öyle.
Abi gerçekten böyle dedim mi?
Demedim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben bugün Kaan Can'ın çok bilendiğini ve çok büyük performans göstereceğini düşünüyorum.
Biz geçen haftadan sözleştiğimiz için yaklaşık bir 3-4 gündür kamp halindeyiz Kaan Can'la.
Evet.
86 Dünya Kupası'ndan başladık full izlemeye kendisiyle.
Ben 70'lerden başladım abi.
Sen arkadan başladın, bana yetiştin sonra.
Evet.
Güzel bir performans göstereceğiz.
Umarım.
İnanıyoruz. Umarım ne oğlum ya? Ya buraya kadar bak ne kadar güzel cümle kurdum.
Abi. Abi yani iddialıyız da.
İddialıyız abi ya. Tamam iddialıyız.
Zaten kameralar kapalı olsa Kaan'ım şov yapar. Biraz tutukluk yaşadı geçen hafta.
Ama işte ne yazık ki
O
Öyle bir arada olur.
olur. Atar.
zaman ben Kaan Can'a hızlıca sormak istiyorum.
Atar.
Üstümde gördüğünüz gibi bu güzel. Bu senenin Almanya forması var. Kaan Can'ın üstünde çok güzel Adidas bir ürün var. Manchester United sanırım.
Evet abi.
Manchester United'da oynamış bir Alman söyle programa başlayalım.
Evet.
Evet.
Bu bölümün sonuna geldik. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederim.
Manchester United'da oynamış Alman kim var ya?
Çok basit.
Yani
Bir tane var mesela.
Benim en sevdiğim adamlardan birisi.
3 tane Alman futbolcu düşün, ikincisi falan muhtemelen.
Aynen. En Alman futbolculardan biri.
Aynen tanıdığım.
Kim mesela? Bir tane Alman futbolcu gelsin aklına.
Müller geldi abi de abi.
Tamam.
Tamam, ikinci o.
İkincisi. Aynen.
Aynısını düşünüyordum. İkincisi kim?
Beckenbauer.
Ya
Ya ebeni.
Ne
hadi oradan ya.
Çok özür dilerim yani.
var ya, o geldi aklıma ya.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Harbiden bırak ya.
Geçen hafta da Matthäus'u koymuştu.
Söylemeyelim, bu acıyla yaşasın.
Aynen yaşasın.
Hiç söylemeyelim. Aklına gelirse bir anda söylesin. O zaman biz topu sevgili moderatörümüz, dünyanın en iyi hakemi, bambaşka bir erkek Doğukan Önal'a bırakıyoruz.
Canımız ciğerimiz.
Abiler öncelikle hoş geldiniz. Güzel sözleriniz için teşekkür ediyorum. Bugün farklı bir oyunla açılış yapıyoruz. Elimde 5 tane Dünya Kupası topu var.
Dördü burada.
<laughs> 5 arkada Doğukan.
Ben de tam Kaan burada zaten diyecektim ama.
Aynen.
5'te kendisi.
Aynen.
Bitti.
Şaka yapıyorum, buyur.
Buradan size topları göstereceğim ve sizden finalini ve skorunu bilmenizi isteyeceğim.
Eyvah.
Ya sadece finalin adı falan yetmiyor yani. İlla skor da bileceğiz.
Evet.
Tamam. Nasıl başlıyoruz?
Bugün müsaadenizle önce Bahadır abilerle başlamak istiyorum.
Tabii ki seve seve. Kaan Can hiç win'i olmayan tek adam şu an aramızda.
Çok mutlu oldum.
Dünya Kupası hazır şeyde yaptık.
Tabii
Çalışmalar da yaptık.
Win oranları nasıl hocam? 0,
Benim 0 şu an.
1 3
1, 2, 3. Hocam bugün bu seriyi devam ettirmemiz...
Biraz sen çaktırmadan 3'te 3'le helal olsun.
Ama bugün devam ettirmemiz lazım.
Aynen.
Yalnız şu topun geliş şekli <laughs> mükemmel.
Bu arada soruyu bilen topu alsın diyorum.
Hala görmüyoruz biz şu an.
Ne diyorsun?
Almasın hocam.
Yani.
Onu sonra konuşuruz.
Ballon d'Or gibi.
Evet.
O zaman Bahadır abiler için ilk topu gönderiyorum.
Hayda.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bak en kolay top geldi.
Hayır, harbi en kolay top.
Ben müsaadenle inisiyatifi alıyorum. 2022 Dünya Kupası Arjantin Fransa normal süre 3-3 bitiyor. Penaltıları söylemek zorunda mıyız bilmiyorum. Değiliz.
Tamam çünkü yani 4-2 evet.
4-2. 4.
Tchouaméni kaçırıyor. Coman kaçırıyor. Mbappe atıyor.
Kolo Muani.
Kolo Muani atıyor. Aynen 4-2.
En kolay top geldi.
Harbi.
Bir de işin kolaylığı
Ben de olabilir.
Bir kez daha en son yani son final.
biraz da şey, adı da yazıyor ya. Adı yazmasa çok zorlanırdım, yalan yok. Hani Al Rihla yazdığı için.
Ciddi misin?
Evet, adı da yazıyor direkt.
Ben topu
Ha.
Öyle bir şey var evet. Ben de olabilir.
Bir de işin kolaylığı
bir kez daha en son yani son final.
biraz da şey, adı da yazıyor ya. Adı yazmasa çok zorlanırdım.
Vermedi.
Ben onu söylemeye çalışıyorum. Buyur Kaan'ım.
Çok teşekkür ederim.
Sen de bir incele.
Güzel top. Bu kadar.
Evet, teşekkür ederim. Ben de Adidas'ın sahibi gibi teşekkür.
Kaan'ım bir top sektir bize hemen.
Top hiç sektiremem biliyor musun abi?
Tamam, o top sizde kalsın o zaman. Biz sıradaki topu alalım. Bize şimdi gider 68, 72.
Aynen bize geliyor bakalım ne geliyor.
O zaman Orhan abilerin topunu gönderiyorum.
Abi.
Güzel.
Hocam.
Aman hocam.
Hocam çok basit.
Brezilya.
Brezilya finalle malum final. Golün dakikasına kadar söyleyebiliriz. Üstündeki formanın kupayı kazandığı, maalesef Messi'nin üzüldüğü o final.
Mario Götze.
Evet. Normal süresi 0-0 biten ve uzatmalarla 1-0 Almanya'nın kazandığı bir final. Basit başladık.
Evet 1-0. O son Messi'nin frikiği vardı.
Dağlara taşlara giden.
Peter Drury'nin inanılmaz bir anlatımı. A Little Boy from Rosario. Sen daha aynen.
Çok güzel yazdı o şeyi. O kadar devam ettiremem. O kadar
Aynen.
Gol
yalan yok ama.
Ben de
olsaydı
Ay.
ettiremem de o çok güzeldir yani.
<laughs> Aynen.
Böyle.
güzel olurdu. Hocam izninle ben bu topu biraz incelemek istiyorum.
Evet. Güzel top hocam. 1-1.
Halı saha yapalım biz.
Evet.
<laughs> Buyur, top sende kalsın.
Ama çok daha güzel bir hikayeye sebep oldu Messi'nin bunda kazanamaması bence.
Aynen öyle.
Evet.
Ben topları burada biriktireceğim.
Kaybedip maçın adamı oldu.
Aynen. Ve o meşhur kupayla böyle bakıştığı
O da.
Aynen.
pozu da verdi.
Evet. Sıradaki topu alabilir miyiz?
Evet, sıradaki top da Bahadır abilere geliyor. Buyursunlar.
Hayda.
Yine inisiyatif alıyorum Kaan'ım.
Al abi.
Sadece skordan emin değilim. 98 Fransa, Fransa'nın Brezilya'yı mağlup ettiği final. Zidane'ın 2 gol attığı final. 2-0 mı 2-1 mi? Senin bir fikrin var mı?
Benim fikrim yok. Ben doğmamıştım daha.
O zaman okey. Ben de 4 yaşındaydım ama biliyoruz bir şeyler Kaan'cığım.
Evet. Tabii ki.
Neyse. 98 Fransa 2-0 Brezilya'yı yendi diyorum.
Yanlış.
Al işte.
3-0.
Doğru.
3-0.
Aynen.
Öyle olunca ne oluyor? Size mi gidiyor puan?
Zidane.
Evet.
Evet. Biz topu alabiliriz.
Logo bize.
Nasıl ya?
Logo bize.
Topu alabilir miyiz?
Topu alalım biz hocam. Top biriktireceğiz.
Ver hocam bana. Bu da bende.
Buyur hocam sen de olsun.
Biz de
Üçüncüyü kim atıyor ya?
Onu hatırlamıyorum. Net de 3-0 olduğunu
O zaman alalım canım.
Trezeguet.
hatırlıyorum.
<laughs>
Trezeguet.
Petit.
Petit.
Ya
Petit.
Emmanuel Petit.
Pöti çok konuşur.
Çok konuşup dirsek atar.
Fatih Hoca
Hocam.
Trezeguet oynuyordu değil mi o dönem?
Oynuyordur.
oynuyor.
Oynuyordu.
Oynuyordur.
2000'de zaten kupayı
Hı hı.
Bu arada çok güzel bir,
kazandırıyor şeyde, Euro'da.
Altın gol.
Aynen.
Trezeguet'in çok iyidir evet.
Aynen öyle. Soluyla.
Çok iyi gol.
şöyle söyleyeyim buradan hani yaşı yetenler bilir. Bizim de tam çocukluğumuza denk geliyordu sonrasında. Mükemmel bir top ve o Fransa Dünya Kupası'nın teması horoz vardır bilirsiniz.
Evet aynen. Aynen.
Oyuncakları falan vardı. Hepimizde vardır. Mükemmeldi. Yani şu sadeliğe bakar mısın? Kusura bakmayın, Adidas yapıyor bu iş.
Harbi öyle.
Sade şıklık. Temayı da çok iyi yediriyor zaten her seferinde.
Aynen.
Her ülkenin o konseptini, kültürünü
Evet.
O mesela bir de klasik kramponu var ya Adidas'ın.
bulabiliyorsunuz topta da gayet. Evet.
Siyah beyaz.
Evet.
İşte bununla inanılmaz bir takım yani birleşme aynen.
Predator. Aynen.
O yüzden biz şu anda 2-1 ve avantajlı durumdayız.
Çok güzel görsel olarak.
Şu anda bildiğimiz takdirde kazanıyoruz.
Aynen.
Hadi bak.
Hadi bakalım.
Oğuzhan abi topunuzu gönderiyorum.
Gelsin bakalım.
Gelen topa bir bak.
Bu neymiş ya?
İlk top.
Harbi ilk top. Hocam Tango Espana. Demek ki İspanya'da olan bir Dünya Kupası'nı arıyoruz.
Topun güzelliğine bakar mısın ya?
Çok güzel gerçekten.
Az önce dediğiniz sadeliğin vücut bulmuş hali yani.
Adidas orijinal. Evet. Ama yani ismi
Mükemmel ya, şu top giyilebilse giy.
Ya.
Buse, Eslem, haksız mıyım? Topu al giy yani. Böyle vücudunda bir yerde dursun. Mükemmel top. Evet hocam. Yani o top bende hiç yok.
bende de çok sadece.
Sadece bir tahminim var. Bu topu
Şöyle düşünüyorum. Biraz bence ikonik bir finaldir ki buraya girmiştir diye düşünüyorum.
ben şöyle hatırlıyorum. Bu topu Maradona'nın sektirişini hatırlıyorum ben.
Life is life.
Life is Life'da bu top var mıydı bir hatırlamam ama Tango Maradona çok böyle şey oluyor bana. Ama tahminim şu. Var mı sende tam?
Bende hiçbir şey yok.
Arjantin Almanya finali.
Değil.
Tamam, skoru vermeme gerek yok değilmiş zaten.
Kalmadı zaten.
Bakalım buyurun.
Alalım.
Hocam önce bir dil o.
İnceleyelim abi, ne? Evet, şaka yapıyorum. Zaten Tango ve Adidas logosu harici çok bir infomuz yok.
Evet.
Kaan'ım var mı bir şeyin, tahminin, yorumun, düşüncen?
Ya seneden gidebilirsin bence sen abi.
Teşekkür ederim yönlendirmen için.
80'ler. 84.
Ben de öyle. 84'te Dünya Kupası yok.
86.
Aynen.
Pardon.
İspanya'da düzenlenen turnuvanın ne zaman düzenlendiğini hatırlamıyorum.
86.
Emin misin?
Oradaydım.
86 olamaz.
Tamam. Peki ben Kaan'ıma burada güveneceğim çünkü gerçekten bilgim yok. 86 Dünya Kupası. Geçenlerde baktım.
Ben o sırada küçük Muhammed gibi top sektir.
Şöyle bir tahminde bulunacağım. 86 Dünya Kupası finali İtalya, Almanya ve İtalya 3-1 kazanıyor.
Yıl hariç doğru.
Şaka yapıyorsun.
Aa, Bahadır.
Aa.
Vay anasını.
Ah Bahadır be.
Neyse.
Yıl 82 mi?
Doğru. Yıl 82.
Aa, 87 adamların kafasını
Yo 82.
Dünya Kupaları birbirine girdi.
karıştırdık.
Harbiden.
Adamların kafasını karıştırdık.
Vay anasını ya.
Görüyor musun sen?
Vay be.
86'yı Kaan dedi diye dedim bu arada. Benim hiçbir bilgim yoktu.
Olsun.
Ama o dönemlerden, finallerden de İtalya'nın 3-1 kazandığı bir final var. Onu hatırlıyorum.
Ben bilmiyordum mesela hiç onu.
Vay anasını ya. Sağlık olsun.
Bahadır hocam neden böyle oldu?
Bu top kimseye yar olmadı.
Peki seni yakan kim oldu biliyor musun? Kaancan oldu.
Ama buralara ben
Evet 80. Ama
82 dedin.
götürdüm seni abi.
şöyle, Kaan 86 demese ben 82 diyemezdim zaten. O yüzden sağlık olsun diyelim.
İyi ki varsın abi.
Skor. Eyvallah Kaan. Sen de iyi ki varsın. Canım kardeşim benim.
O zaman son topa geçiyoruz.
Son topa geçelim.
Hadi bakalım.
Bu kime yar oldu? Doğukan'a mı yar oldu?
Bu.
Ya skoru bildik bari bizde dursun.
Sizde de kalsın elinizde.
Hadi dursun tamam. Tamam.
Tamam eyvallah.
Evet, son ortak topunuzu gönderiyorum. Hızlı olanın kazanacağı bir oyun.
Sendeyiz.
Gönder gelsin.
Sendeyiz hocam.
Hadi bakalım.
Bu kaç?
Sokakta oynuyorduk biz bunu.
Topu incelemek için alabilir miyiz hocam?
Bence de aynen.
Oğlum daha da yukarıdan atsaydın Doğukan'ım. Evet. Top geldi. Ben bu topu ama ilk defa alıyorum.
Ben de Questra.
Questra. Bahadır'a da ver istiyorsan.
Cuesta bizde değil miydi ya?
Questra.
Questra. Var mı bir tahmininiz?
Abi bir yorum yapayım mı?
Aynen. Yap.
Ciddili bir yorum.
Yap.
Bu Adidas logosu eski bir logo.
Tamam.
Ciddi.
Tamam.
O yüzden eski bir top.
Ama şimdi şöyle bak,
Hadi ya
Bundan eski.
bunda mesela yeni logo var ama bu da çok
oğlum bu.
Bir şey söyleyeceğim.
2022 değil mi
eski bir top.
Bir dakika,
Bence
kanka?
nasıl oldu ya
Ya bu top
bu daha
bu?
eski bir top zaten.
eski.
Ona lafım yok.
Hayır hayır. Bundan daha eski.
Logo işine girme.
Bence.
Ya eski bir kupa bu belli de.
Şey diyeceğim ben.
Tamam, bizim bir tahminimiz var.
Ama skoru bilmiyoruz.
Ama skoru bilmiyoruz.
Ama ya onlar skoru biliyorsa?
Sıkacaksın o zaman. Başka.
Bizim söylediğimiz maçı söylemeyeceklerse söyleriz.
Ha, o yüzden.
Benim kafamda hiç skor, maç.
Bu arada biz niye söylüyoruz ki?
Evet işte onlar yaptı tahmin.
Biz 2-1, biz şu an avantajlıyız.
Aynen. Siz söyleyelim.
Sizin kesin bilmeniz lazım.
Aynen.
Biz bulduk tamam.
Tamam, biz size bırakıyoruz hakkımızı.
Biz de eminiz ama söylemiyoruz.
Evet. Aynı anda söyleyelim veya onlar da bir tahmin yapsın, biz de bir tahmin yapalım.
Aynen. Benim bu topla bir 7-8 golüm var.
O kadar mı?
O turnuvada.
Yani.
Var mı hocam Bahadır hocam bir tahmin? Hiç yok.
Yani.
Tıkandığın noktaya geldik mi?
Bu oyun zormuş ama.
Zor zor.
Zor.
Yani Dünya Kupası'nın genelini hatırlıyoruz tabii ki ama geçmişe dönük olanlar, skorları falan, takımlar zor yani.
Zormuş. Evet.
Ne diyorsun Kaancan?
Yani ben yorumumu yaptım abi. Benden o kadar çıktı.
Eski dedin yani, bu yorumu herkes yapar.
Hayır, şundan daha eski diyorum.
Tamam, daha eski. Yani neydi bu, 82?
Evet.
Allah. O maçta sağ açık oynamıştım.
Aa, bir topa bakabilir miyiz? İnceleyebilir miyiz?
Buyurun. Biraz da siz inceleyin.
Teşekkür ederim.
Cuesta.
Evet hocam.
Favori topum sorulmadı. Favori top dedim, favori turnuvam. 2002 Dünya Kupası.
O çok kolay diye muhtemelen.
Evet.
Hepimiz çünkü Fevernova bir kilometreden tanırız Fevernova.
Aynen. Evet.
2010 da aynı şekilde.
Jabulani.
Jabulani, dönen top.
Bir de 2002'de şöyle bir şey var.
Var mı sanki?
Şöyle bir yorum okumuştum. Nerede hatırlamıyorum. Herkesin ilk izlediği Dünya Kupası her çocuğun en iyi Dünya Kupası'dır diye.
Evet.
2002 bizim için öyle. İlk böyle aynen öyle milli takımda olması falan.
Ve milli takımın da gitmesi ekstra zaten.
2002 Dünya Kupası'na mesela 2022'den daha hakimimdir yani.
Evet.
Çünkü çok aklımda yer edinmiş o.
Hocam katılıyorum. Bu da bence o turnuva. 2002 değil.
Aa, Fevernova bu doğru.
Hayır. 2002 değil. Senin az önce bana söylediğin turnuva bence.
He, evet olabilir.
Evet, bir tahmin var mı?
Bizim iki tahminimiz var.
Tahmin yapmamız lazım.
Bütün tahmin.
Evet,
Yapalım.
Evet.
mecbursunuz biraz. Biraz sizi mecbur bırak.
Yapalım.
Zorunda mıyım?
Bir golü bilemediğimiz için işte o Petit,
Evet, zorunda.
Aynen öyle.
Emmanuel Petit yüzünden bu duruma düştük şu an.
Aynen.
Bir de Kaan Can beni yanlış yönlendirdi diye. Yok yok, şaka.
Doğru.
Pardon abi.
Hocam
Biz de hocam geç hafta Tic Tac Toe'da bir yanlış top söyledik diye bir küfür ettik.
Bir anda
Aynen.
ben bu topu sana gönderiyorum.
aynen öyle işte. Gel hocam.
Alır almaz da cevabını ver bakalım.
Gelsin. O zaman diyorum ki 1974 Dünya Kupası Arjantin 2, Almanya 1.
Yanlış.
Hepsi mi yanlış?
Hepsi yanlış.
Allah kahretmesin.
Hangi tahminimizi yapalım?
Tamam, biz kazandık.
Her türlü
Evet.
Biz kazandık.
kazandınız aynen.
Puanı aldık.
Siz bence yapın yine de tahmin.
Ben Orhan hocama bırakıyorum. Ona güveniyorum biliyorsunuz.
Ya ben şöyle düşündüm.
Bu programlarda hep ona güvenirim.
Bir 66 Dünya Kupası bu İngiltere'nin şampiyon olduğu ya da 94 Amerika. İkisinden biridir diye düşünüyorum ama yani hiçbir şeyim yok.
Aynen. Bence biz duyalım. Hata yapmaktansa öğrenelim.
Aynen öyle.
Bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp.
Öğrenmemek ayıp, aynen.
Top 94 Dünya Kupası'nın topu.
Aklıma geldi ya vallahi.
Harbi mi?
Evet.
Ya sadece Cuesta'yı çok Amerika ile bağdaştıramadım ama.
Ben biraz şöyle düşündüm. Şu sizin elindeki o mesela desensiz ya. Hani mesela onu biraz daha geliştirip desen koymuşlar üstüne. Hani biraz daha ileri bir tarihlidir falan diye düşündüm.
Evet. Ve epey de bir desen var bu
Tamam,
Evet.
arada.
94 finalini biliyoruz.
Aynen.
Bence çok gereksiz duygusallık yapılan bir final. Baggio'ya özellikle.
Penaltıdır kaçar hocam bunlar.
Ya bir de İtalya'nın kaç tane Dünya Kupası var?
Kaçar abi.
Ya sanki ilk defa yaklaşmış da alamamış gibi.
Aynen.
Ben açık konuşayım yani.
O zaman Tchouaméni de ağlasın full.
Ha mesela.
Tchouaméni'ye gelmeden bence yani bu kadar büyütülmesi gereken bir olay. Kolo Muani'nin karşı karşıya
Evet. Ya da
Evet, aynen evet.
kaçırdığı.
Messi'nin 2014'te mesela yani.
Evet.
Yani o yüzden ama biz puanımızı aldık. Bu arada Doğukan bize bugün biraz tematik bir oyun oynattı. Biz o topu da bence rica edelim.
Çok. Evet, bunu da alalım.
Evet buyurun.
Teşekkürler.
Sizde dursun.
Ya puanlarımızı somut olarak elimizde tutuyor olmak çok güzel.
Bu bildiğin üzere gösterir. Bizim ama 3 puanımız yok ki hocam. Bizim 2 puanımız var.
Az.
Olsun, evet.
Ya bizim de yok ama işte yani ama buna yani çok aşırı yaklaştığımız için
Aynı zamanda bütün turnuvaların topları da bizde. Özellikle Fevernova. Burada gelir diye çok heyecanlanmıştım. Gelmedi. Ki onu zaten tek atardık hepimiz. Gollerin dakikasına kadar. Orhan'ın da söylediği gibi Adidas çok güzel bir nostaljik iş yapmış. Malum
acayip bir koleksiyon.
Evet.
2026'ya giriyoruz. 2026 Dünya Kupası'nda güzel bir set çıkarmış nostalji. Bizim içeriklerimizde de bol bol görürsünüz. Hatta Instagram hesabımızda da güzel bir video paylaşacağız çok kısa zamanda. Adidas'a da çok çok teşekkür ederim.
Evet, sıradaki oyunumuz çok sevdiğiniz oyunlardan bir tanesi. Harften topçu bulma.
Evet, bayılıyorum bu oyuna.
Bizim
Yaz.
Harbiden seviyorum.
Orhan Serbest'in oyunu deriz.
Sen söylersin.
Tamamdır.
Estağfurullah.
Bahadır Hocam.
Geçen hafta bir bile yapamadık değil mi biz Kaan bunda?
Kritik yerdeyiz.
Evet.
Aynen. Siz takımda iyiydiniz geçen hafta
Aynen.
Ben şöyle bir duyum aldım.
ama tabii eşantiyon bir oyuncu.
Kaan Can özellikle bütün harf kombinasyonlarına çalışmış son bir hafta.
Çalışmış. Evet.
Ama şimdi ne olacak göreceğiz.
Ezberinde.
O zaman vakit
Kaan'ım hemen söyle. LM.
Yuh!
Nasıl LM'yi bulamadım mı gerçekten?
Mario Lemina.
Ya.
Güzel.
En azından buldu.
Güzel.
Başlayabiliriz. Evet. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım.
3, 2, 1.
K.
Y.
Kenan Yıldız. 1-0.
Gitti hocam.
Yapamıyorum şu an, yapsam yaparım da. <laughs> Yanlış şeyler yapabilirim.
Ya ben Y'yi düşünüyorum.
Ben de
Yakup,
YK'ya, İsmail YK'ya falan gittim.
Y düşündüm. Evet.
Sonra
Şey'ye
Ben de Y
Kenan Yıldız.
güzel, çok güzel isim.
düşündüm.
Çok
İyi denk geldi.
Evet.
güzel denk geldi.
Tebrik ederiz hocam.
Gitti puan.
Uzaklardan ev alacağım.
Hadi hocam.
Kaan devam.
3, 2, 1.
A.
P.
Ne? Duymadım.
P A. P A. Bende vardı biri. Şu an gitti.
Dur.
Pablo Aimar.
Evet güzel. Helal. Çok iyi isim. Bayılırım lan Aymar'a.
Ben kim diyecektim biliyor musun?
Harika.
Paulo Asensio tarzı bir şey söyleyeyim.
Asuncao.
Açunça bizdeki Galatasaray'da yanlış söylerim diye
Asuncao oluyordu. Aynen. Paulo Asuncao. Güzel. Çok iyi.
Geldi
Ulan çok iyi adamları da
gitti.
aklıma valla.
bildi ya. Acayip iyi isim de bilince bayılıyorum ya.
Ben
Aymar'a bayılırım.
Kaan resmen FIFA kartlarını bir taradı hızlıca kafada.
A harfine çok odaklandım ilk başta.
Şat diye attı kartviziti. Ben de şeye falan gittim. Paul'lara gittim ama çıkmadı. Neyse. Hadi bakalım.
Ben de Patrick'lere, Patrick'lere falan gittim.
Ashley'den baktım. AP yakalar mıyım?
Ben alıyorum şimdi. Ben
Tamam
Aynen hocam.
söyleyeceğim abi.
devam.
Sen yapıştır.
3, 2, 1.
İ.
C.
Cenk İşler.
İnanılmaz.
Adam tek attı.
Golcü.
<laughs>
Golcü.
Orhan Serbest keşke oyuna gelseymiş ya.
Bu arada Cenk İşler dedikten sonra şöyle bir
Keşke oyuna gelseymiş.
Çok
kaldım çünkü var mıydı diye bir düşündüm var.
Var var. Cenk şey
Cenk şeyle karıştırdım. Bizim kaleci kimdi Cenk?
Cenk Gönen.
Cenk Gönen'le
Aynen.
Cenk İşler var.
karıştırdım ha aynen. Golcüdür.
En kolay oyunda gittik. 3-0 kaybettik.
ya tarihin en kısa oyunu oldu hocam.
Abi çok hızlı bitti.
Çok hızlı bitti ya.
Sen 35 dakika top oyna burada.
<laughs> Aynı
Adam 3 dakikada bir buldu.
Aynen öyle.
seviyeye geldik.
Helal olsun.
1-1 oldu.
Tarihin en kısa oyunu.
Güzel, biz rüzgarı
Aynen öyle.
Evet.
aldık.
Çok hızlı bitti. Aynen öyle.
İnşallah diyelim tabii.
Sıradaki oyun ne olur bilmiyorum ama bugün galiba ilk lose'u alıyoruz.
Aynen öyle. Ben buna izin veremem.
<laughs> Hayır hayır, bu oyun olmaz.
Hayır hayır. Olmaz.
Evet, sıradaki oyuna geçebiliriz.
Evet, sıradaki oyunumuz bildiğiniz bir oyun, matematik.
Bana müsaade.
İlk
Bu arada
Ben bu derse girmeyeceğim.
ilkokulda çok severdim.
matematikte Kaan çok iyi. Geçen hafta
Neresi iyi? Yenildiniz geçen hafta.
yenildik de çok güzel tercihler yaptı yani.
Hadi bakalım. Tercih deyince de bu adam.
Evet. Alabiliriz soruyu.
İlk kategorinizi gönderiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde 55 asiste ulaşmanızı istiyorum.
Evet, güzel bir soru. Yine tamamen şans benim için. Orhan hocamla biraz düşündük. Bizim ilk ismimiz, yani asist deyince akla gelen isimlerden birisi Iniesta.
Biz de asist denince akla gelen ilk isimlerden Mesut Özil'i seçtik.
Aynen.
Sen geçen hafta da Mesut Özil'i seçtin.
Aynen. Asistle ilgili bir şey oldu mu direkt Mesut geliyor aklıma.
Yani Mesut'un çok fazla Şampiyonlar Ligi asisti var mıdır? Tabii ki.
Real Madrid, Arsenal. Yani bir 6-7 sene aralıksız Şampiyonlar Ligi var.
Real, aynen.
Benim tahminim de yani böyle 18-20 bandında asist yapmıştır gibi bir
Güzel.
Olabilir.
beklentideyiz.
Diğer isminiz kimdi?
Diğer isim yine bir Alman'a gittik. Thomas Müller. O Müller'den de bir 30-35 hatta biraz 40'a yakın bir şey bekliyoruz
İki Alman.
Siz biraz 55'in üstüne oynamışsınız.
açıkçası.
Yani ama 56-57
Müller'in çok daha fazladır.
Evet.
oynamışsınız.
Aynen, Müller'in daha fazladır.
Biz de aslında biraz 55'in üstüne oynadık. Bizim de diğer ismimiz Xavi'ydi.
Oo.
Hani ikisinin toplamı aynen.
Kapattık tandemi.
Şöyle bir 60-70 falan çıkar gibi geliyor bana.
Ya hocam 100 de çıkabilir. Hiç sıkıntı değil.
Sağlık olsun. Ne çıkarsa
Aynen.
Aynen öyle. Aynen öyle.
bahtımıza.
Ayırmak istemedik be bu ikiliyi.
Aynen öyle.
Bizimki de aslında bak. Siz İspanyol, biz Alman.
Aynen.
Alman, evet.
Ayırmadık sevenleri.
Evet, hazırsa sonuçları alabiliriz.
Evet, önce Oğuzhan abilerin toplam puanıyla başlıyorum. Xavi ve Iniesta'nın Şampiyonlar Ligi'nde yaptığı toplam asist sayısı 61.
Oo, çok yakın.
Güzel hocam.
Evet.
Çok yakın.
Mükemmel.
Mükemmel.
6 asist.
İyi tahmin.
Vallahi çok iyi.
Tam olarak kafamızdaki şeyi yansıtmış.
Aynen öyle.
Mesut Özil ve Müller'in toplam asist sayısı ise 60.
Oo, <laughs> çok kritik.
Oo.
Yani çok iyi.
Bir asistle.
Çok iyi. Lan iki tane işte, iki tane kaliteli takım koydu masaya Bilge.
Harbiden.
Helal olsun.
Yine ucundan puan gitti hocam.
Vallahi. İnanılmaz.
Aynen bir asistle ya.
Çok iyi. Kaan'ım devam. Rüzgarı aldık vallahi çok iyi.
Devam, devam.
Güzel.
Tebrikler.
Eyvallah hocam. Milimetrik yaklaştık vallahi ikimiz de. Helal olsun.
Sıradaki soruyu alalım.
Evet, sıradaki kategorinizi gönderiyorum. Süper Lig'de toplam 12 takıma ulaşmanızı istiyorum.
Evet, yine güzel bir kategori geldi. Biz başlayalım bu sefer. Kaan'cığım buyur.
İlk ismimiz Caner Erkin.
Güzel.
Güzel.
Biz de uzağa gitmeyelim.
Süper Lig'de gezen adam.
Aynen.
Biz de uzağa gitmeyelim. Bizim de ilk ismimiz Caner Erkin'di.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi. Güzel.
İkinci kimdi hocam?
İkinciyi de ben söyleyeyim. Yine bir sol bek.
Tabii abi.
Orhan Serbest'in de sevdiği bir isim. İsmail Köybaşı.
Harika başı. Büyük kaptan.
Peki kaç takımda oynadıklarına emin misiniz?
Hiçbir eminliğim yok ama yani yakın olduğumuzu düşünüyorum ben.
Evet.
Yani Trabzon'u var, Göztepe'si var, Beşiktaş, Antep. 4 tane kesin.
Fener var bir de.
Fener'i var 5.
5.
Caner'in de 6-7 bandında olabilir diye düşünüyoruz.
Ben burada biraz hesaplama yaptım hızlıca. Orhan'a da öyle söyledim seçmeden önce. Bizim ikinci ismimiz de bu arada Türk futbol tarihinin en iyi forvetlerinden bir tanesi Burak Yılmaz vardı. Burak Yılmaz'ın 4 büyükleri var.
Burak Hoca.
Burak Hoca'nın. Ayrıca ekstra olarak ben Burak Yılmaz'ın bir Antalya'sını hatırlıyorum.
Evet.
Orada çıkış yaptı.
Çünkü oradan alıyor Şenol
Aynen.
Aynen.
Hoca kendisini. Öyle 5. 5, Caner'in de yanlış hatırlamıyorsam tam 6 takımı var.
Ben de 7 diye biliyorum mesela.
Berabere 7 mi?
Ya benim de aklımda 7 var.
Tamam, 7 ise de yapacak bir şey yok.
Daha iyi nokta atışı zaten. O
Aynen.
Evet.
12 değil mi?
12 evet.
Aynen, ben 11'i hedefledim.
12 arıyoruz. <laughs>
Şu an eğer ki öyleyse ya 6'ya saydım bu arada o yüzden.
Bence cevaplarımız aynı bile çıkabilir.
Belki beraberlik bile çıkabilir.
Cevaplara gelmeden hatta ben dilerseniz Caner'in takımlarını bak sayalım birlikte.
Sayalım. Manisa.
3 büyüklerde oynadı.
Aynen.
3 oradan. Manisa.
Eyüp de oynadı.
Bir dakika.
Eyüp de oynadı.
Eyüp'e gitti.
Tamam, pardon, Eyüp de oynadı.
Eyüp de Süper Lig'deydi.
Evet.
Eyüp'e hem altta hem yukarıda oynadı.
Aynen.
Evet.
Kaç oldu? 5 oldu.
Evet.
Bir tane daha saydım ben ya.
Var ya iki tane daha var. Ben de 7 diye hatta Kaan'la öyle konuştuk.
Başakşehir.
Başakşehir'de oynamadım ya.
Oynadı. Başakşehir'de hatta şey videosu var ya.
Oynadı ya.
Doğru.
Gülüyor
Gülüyor
Ha evet, Ömer Ali
karşılıklı.
Doğru.
ile
Doğru.
Evet. Aynen Ömer
Başakşehir.
Başakşehir'i unuttuk.
Ama ben
Ali ile
6.
Başakşehir yoktu bende mesela.
Bak 6 oldu işte.
Başakşehir.
Evet, sonuçlar hazırmış. Dilerseniz sonuçları alalım.
Gelsin bakalım.
Bahadır abilerin takımla başlıyorum. Caner Erkin ve İsmail Köybaşı'nın toplam takım sayısı 13.
Neyse iyi.
Evet.
Bir yaklaştık.
Güzel.
Güzel.
Güzel. Caner çok kritik.
Hadi 12 be.
Burak Yılmaz ve Caner Erkin'in toplam takım sayısı 14.
Al işte.
Oo, gel.
Yine.
Gel.
O zaman Burak
Bir takıma.
İnanılmaz.
Yılmaz'ın bilmediğimiz bir takım var.
Burak Yılmaz'ın 7 takım var.
7 takım.
Harbiden.
4
<laughs>
Sayıyorum.
büyükler tamam.
Antalya.
Antalya 5.
Antalya 5.
Manisa,
Aa,
Manisa'da oynadı.
Aa evet.
Kasımpaşa'da
Manisa'da
Tamam, Manisa'sı var.
oynamadı lan.
Eskişehir bir de.
Vay anasını.
Hepsi Süper Lig bunların.
Evet.
Vay arkadaş ya.
Ben mesela Eskişehir'i tamamen unutmuşum.
Ben de evet.
Manisa'yı tamamen unutmuşum.
Biz gitmiş oralarda.
Caner Erkin'in hatırlamadığınız takım da Karagümrük.
Yaşa.
İstanbul
Aa doğru.
Aynen.
takımı ya.
No.
Kasımpaşa Karagümrük.
Alt şey gitti geldi gitti geldi hep.
Vay be.
Hocam
Yine çok yakın kazandık.
Evet.
nokta atışta kaybettik be.
2-1 öndeyiz Kaan'ım.
2-1 öndeyiz evet.
Güzel.
İşte yanlış saydığımız için.
Ben de 11-12 falan bekliyordum. 13 güzel. Güzel.
Evet 2-1 oldu genel skor.
Yenersek bizde bu bölüm.
Aynen. Bakalım sıradaki oyunumuz. Geçelim.
Gidiyor. Gidiyor.
Evet.
Seri bitiyor mu acaba?
Evet, sıradaki oyunumuz iki takım bir futbolcu.
Bahadır İzgeç'in kartvizit oyununa geldik.
Hocam. Aynen öyle.
Kartviziti harfte atmış olabiliriz.
Evet.
Bakalım <laughs> inşallah.
O zaman ben başlayayım hocam.
Kalmıştır kartvizit.
Tamam, ben alıyorum.
Hocam buyur.
Bizde bende.
3, 2, 1.
Dortmund.
Fenerbahçe.
Soldado.
Soldado. Aynı anda söyledik.
Önce ben söyledim. Ben söyledim.
Tamam,
Önce ben söyledim.
Aynı anda söyledik.
burası söyledi.
Aynı anda söyledik.
Sercan'ın
Bana aynı anda gibi geldi.
Abi aynı anda.
Hakem
Hakem söylesin.
hakemin söyleyelim.
karar versin.
Yani Soldado diye bitirdim. Yine geçenki Drogba mevzusunun aynısı bence.
Ben aynı anda vallahi öyle dedim.
Söyleyen Bahadır abi ama önce başlayan. Ben Jansen diye bağıracaktım gereksiz yere.
Ben ya yanımda diye ben Orhan diyorum çünkü Orhan'dan duydum.
Ben de kendimi duyduğum için <laughs> bana ne aynen.
Aynen. Ben de kendimi duyduğum için. Herkes kendince haklı o yüzden.
Video varmış, izleyelim. O hakem izlesin.
Oo, bu sisteme mi geçiyor?
Aha var geldi.
Oha!
Hakem izlesin.
Var geldi, helal olsun.
Bu ne lan?
Çok iyi.
Doğukan, objektif ol.
Böyle frame frame ilerletip bak kanka.
Ya öyle olacak çünkü mecbur.
Aynen.
Yani o kadar yakın ki.
Evet, şu anda hakemimize VAR görüntüleri geldi.
İnanılmaz.
Geliyorum hocam.
Riva'daki merkezden.
Evet, VAR sonuçları açıklanıyor.
Hareket yapıldı.
Evet var işareti yapıldı. Şu an siz
Evet.
Aynen.
görmüyorsunuz ama.
İnceledik, baktık. Orhan abi milisaniyeyle önce giriyor.
Eyvallah.
Milisaniyeyi nasıl incelediniz acaba?
Milisaniyeyi nasıl şey yaptın ya?
Yani o kadar işte teknoloji, teknoloji, teknoloji.
Hayır ya, milisaniye diyor ya bir de, nasıl incelediniz acaba?
Neyse. İşte çok moda, fazla moda girdi
Şu anda
Aynen.
kendisi.
biz de o görüntüleri bir görelim.
Soldado.
Soldado.
Evet, görüntülerde de belli Orhan Hocam.
Gerçekten milisaniyeyle.
Tebrik ederim hocam.
Evet.
Aynen, milisaniye ile sağlık olsun. Sıradakiyle devam Kaan'ım.
Hocam Fenerbahçe Tottenham başka var mı?
Jansen.
Vincent Janssen yine bir forvet.
Niye söylemedin?
Gelmedi aklıma o.
Ha şimdi hep sonradan geliyor zaten arkadaşlar.
3, 2, 1.
Bayern.
Olympiakos. Kim?
Bayern. Bu varsa Bahadır İzgeç de vardır.
Ya kesin %100 vardır biri de.
Evet, hakem burada bence bir süre saysın. Yoksa
Aynen.
Evet.
ben kabul olmasın bir isim soracağım.
Düşünelim bir.
Ama bir sen pes ettikten sonra.
Sor hocam. Tamam. Ben Demichelis ismini bir atacağım.
Yemin ediyorum ben de aynısını söyleyecektim.
Yuh.
Demichelis bir de belki varsa yoktur da Salihamidzic'ler falan o tarz o Balkanlar falan oynamıştır.
Ha. Olabilir. Olabilir.
Martin Demichelis.
Evet. Ya Bayern'i zaten hepimiz biliyoruz. Olympiakos ki sanki orada bak ikimizin de aklına geldiyse vardır bir hikmet yani.
Evet.
Yok değil mi? Yokmuş demek ki bir hikmet.
Oynamış mı Yunanistan'da?
<laughs> Yokmuş.
Oynamış. Bu arada kesin vardır Bayern Olympiakos.
Vardır, illaki vardır.
Çok çok net bir isim vardır da şu an.
İllaki vardır.
Çıkmadı. O zaman
Geçelim.
Geçelim ya, geçelim.
geçelim.
3, 2, 1.
Roma.
Monaco.
Nonda.
Nonda.
Cençer abi.
Nonda kanka.
Evet Nonda
Ben de söyledim ama.
Sen ne dedin?
ama evet Ozan da söyledi doğru.
Ben Nonda dedim.
Ha ama
Evet Ozan da Nonda dedi.
Benim sesimi bastırdınız.
bence ben önce ama 3 kişi söylediği için bence ben söyledim ama gene VAR'a
Kayıtta mıydık? Var. Gene kayıttaydık.
Ben
Bilmiyorum ben.
gidelim.
iddia etmiyorum ama benden Nonda dedim. Nonda dedim.
Ama şunda haklısın.
Evet.
Üçümüz de söyledim. Senin sesin bana hiç gelmedi.
Evet.
Evet. Ben de mesela
Şarabi en son geldi mesela.
Oğuzhan hatta hiç söylemedi diye düşündüm ben. Ben de söyledim deyince şaşırdım.
Sen Şaban dedin mi?
Yok, Nonda dedim.
Ben de Nonda dedim.
Aynen. O zaten artık şey, isim söylemeye artık gerek
Ha ne bileyim.
geçen haftaki bölüme bir selam çakıldı.
yok. Aynen.
Hiç sıkıntı yok. Ben iddia etmiyorum ama ben Nonda söyledim
Ben
Sen söyledin
diyorum.
duymadığım için ben de bir şey diyemem ama Orhan'dan önce söylediğime eminim.
evet. Ben de duymadım. Evet sen benden önce söyledin.
Ya birader. Desene sen Nonda diye. Ama sen de oynamadın. Biz Bahadır'la bildik o Nonda'yı.
Evet aynen.
Evet, görüntüleri tekrar izledik ve gene çok kısa milisaniye ile Bahadır abiye gitti puan.
Güzel. Gel. Nonda.
Nonda.
Nonda kanka.
1-1 mi oldu bu oyun?
1-1 oldu durum.
Aynen.
Ha bu ne kardeşim?
1-1 oldu.
İki tane vardan
Aynen.
Bir size gitti, bir bize gitti.
1-1 sonuç. Hiç direkt nokta atış win olmayacak mı?
Adalet dağıtıyor <laughs> Doğukan Önen.
Milisaniyeyle.
Evet.
Evet devam mı? Buyurun.
3, 2, 1.
Chelsea.
Galatasaray.
Drogba. Oğuzhan.
Bu sefer burada.
Oğuzhan.
İlk bölüme.
İlk bölümde.
Oğlum Chelsea yani hep
İlk bölümde.
Ya
Chelsea hep Galatasaray mı denk gelir ya?
Harbiden öyle.
harbiden ya.
İlk bölümde de Drogba puan kazanmıştık.
Aynen.
Yani yine ikimiz aynı anda söylüyor.
Yine. Üzdü.
<laughs> Bu sefer çok daha net yani.
Hatta bunda da bana gitmiştik.
Aynen, aynen.
<laughs> Bahadır'ın o Drogba deyişi.
Aynen. Onda çok daha milimetrikti.
Evet. Bu bölüm full şey
Bunda yani
Evet.
yapıyoruz. Eski bölümlere gönderme.
Ya bunda gitmeye gerek yok herhalde.
bence yok.
Evet.
Drogba puan kazandırdı. Biz 2-1 alırsak son oyuna
2-1.
Sen söyle istiyorum.
taşıyoruz.
3, 2, 1.
Leverkusen.
Arsenal.
Çaka.
Oo.
Gel.
Bak.
2-2.
Evet benim de aklımdaydı. Daha hızlı söyledi Bahadır.
Ya Leverkusen.
Evet.
Abi Almanya'ya yaklaştım işte.
Yo Arsenal kötü geldi bize.
Evet.
Evet.
Evet. Aslında bu arada Arsenal Leverkusen çok kolay ama işte hızlı olan kazandığı için.
Aynen.
Bir iki saniye bekleseydik şakayı ben de verdim.
Aynen öyle. Bir iki tane daha işte Bernd Leno'lar falan var.
Aynen.
Evet.
Havertz var
Çıkardı yani.
Aynen.
direkt.
Aynen mesela Havertz var. Çaka da hızlı hemen şak.
Sol.
2-2. Vay be.
Oyun puanı.
Getirdik aynen öyle.
3, 2, 1.
Napoli.
Manchester United. Evet, McTominay.
Scott McTominay.
<laughs> Yine sen ben McTominay dedim.
Evet.
Ben niye Scott...
Sen Scott dedin.
Ya Erman Yaşar yüzünden Scott McTominay var ya.
Evet.
Direkt McTominay diyecektim ya.
Evet, onda.
Orhan Serbest'le.
Evet.
Yine de bakın da bence de Orhan'da.
Sana bir şey diyeyim mi? İçimden geçirdim. Napoli Manchester United gelecek dedim. Yemin ederim.
Ben de siz Beşiktaş diyeceksiniz diye bekledim.
Ne alakalı?
Harbi mi?
<laughs> Evet, üçüncü kez gidiyoruz VAR'a. Doğukan hocam sendeyiz.
Geçen oyunlarda da buna benzer bir şey yaşamıştık. Daha önce lafa girdiği için puan Bahadır abilere gidiyor.
Yes.
Yes.
Gel.
<laughs> Her şeyi yaptık.
Aynen.
Mesela sen McTominay demene gerek yok.
Güzel.
Scott desen bitti.
Evet.
Ya McTominay'i daha erken söyleseydin sen kazanıyordun ya da.
Aklıma geldiği gibi söyledim ama işte.
Yok hayır. Scott deseydin de oluyormuş.
Aynen.
Ben sadece S dedim.
Deseydim mesela.
Deseydin de oluyormuş.
Aynen.
<laughs> Hocam.
Yapacak bir şey yok. Emsal karardan bize gitti puan.
Evet.
Evet.
Bizim harf oyunu bitirdi bizi ya.
Evet ya. O bir de çok hızlı bitti ya.
Biz ondan sonra bir rüzgar aldık.
O rüzgarı durduramadık yani.
Aynen.
O çok hızlı bittikten sonra.
Aynen öyle.
Bugünkü işte bir tik takta olsaydı bir moral bozup böyle oradan yürümek.
Evet. Evet.
Kaan'ım be, kazandın. İlk galibiyetin, ne diyorsun?
Kazandım. Evet, çok mutluyum. Bu kadar.
Ne diyorsun?
Mutluyum abi.
Bu kadar mı? Mutlusun. Ben de
Evet.
Kaan'ın galibiyetinin
mutluyum. Güzel oldu.
Ben şey yapmıyorum.
etkisi oldu mu?
Kazandık abi.
Onu düşünmek lazım.
Keyifli geçti.
Pablo Aimar da
Evet, Aymar
Pablo Aimar çok kritikti.
evet çok kritik bir galibiyet.
<laughs> nereden geldiyse aklıma.
Aynen.
<laughs> Harbiden.
Aynen.
Sonrakilerde galiba olmadı ama olsun.
Ya ben orada biraz özgüven eksikliği hissettim ya. Paulo Assunção muydu?
Hı.
Asunção muydu? Neydi?
Ve yani çok bu o iki harften akla gelecek son isimlerden biri yani.
Başka inan hiç gelmemişti aklıma. Orada söyleseydim hep öyle oluyor işte.
Vallahi.
Evet.
Sınıfta hani parmak kaldırırsın. <laughs> Şey kaldırmazsın da doğru cevabı biliyorsundur.
İşte ukde kalıyor. Ya.
Tebrik ederiz.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederiz.
Harika bir oyundu. Tebrik ediyorum.
Yani bence çok keyifliydi. Hep böyle gitti yani kafa
Bölüm güzeldi. Bölüm
Aynen.
kafaya.
son oyunu göremedik. Olsun, bugün görmeyelim.
Aynen.
Sağlık olsun.
Bugün bir sonraki bölümde söz. Onu da kazanan çıksa bile oynayacağız.
Aynen.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Yani çok keyifli bir oyundu. Hocam tebrik ediyorum tekrardan.
Orhan Serbest. Geçen hafta kaybettin.
Eyvallah hocam, sağ ol.
Bu hafta kaybettin.
Evet, bu aralar biraz formum düşük.
Bu hafta Kaancan'ın ekip arkadaşı değişti ve kazandı.
Evet.
Hocam bilmiyorum. Ne diyorsun?
Bahadır hocamın formu inanılmaz bir
Falan.
Evet, biraz şey oldu.
seviyede.
Ketçap misali oldu yani.
Aynen.
Sonradan dökülür, açılır ya.
İnanılmaz bir seviyede.
2'de 2.
Helal olsun.
Yani eyvallah hocam.
İnanılmaz.
Helal olsun.
Biz çok keyif aldık hakikaten.
Ben de çok keyif aldım.
Evet.
Daha nicelerine inşallah. Güzel.
İnşallah.
Aklına geldi mi peki?
Abi geldi biliyor musun?
Almanya Manchester United.
Schweinsteiger.
Doğru.
Ya Manchester'a ben Bayern
Tebrik ederim.
Aklım evet.
deseydim şak diye atardın ortaya belki.
Harbiden atardım ya.
Neyse.
O zaman teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Hepimiz.
Yine güzel bir oyun oldu. Farklı oyunlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. 2025'i de böylelikle yavaş yavaş noktalıyoruz, kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Aynen öyle.
Bir sene daha bitti be vallahi.
Çok çabuk geçiyor.
Vallahi.
Nereden baksanız her gün Instagram Reels'ta, Shorts'ta, TikTok'ta oyun paylaşmaya devam ettik.
Aynen.
2025 yılı boyunca. 2026'da da devam edeceğiz.
Sürekli sizlerleyiz be.
Aynen öyle. Yani eğlenmek, eğlendirmek buradaki bizim en büyük amacımız.
Büyük keyif sizde olmak. Hepimiz.
Biz eğleniyorken sizin de eğlenmeniz bizi çok mutlu ediyor. Bugün siz bize karşı nasıl oynadınız onu da yorumlara yazabilirsiniz.
Aynen öyle.
Bizim takım tahminleriyle belki de bizden daha hızlı cevap verenler vardır. Buradan hepinize tek tek teşekkür ederim.
Aynı şekilde.
Doğukan'a çok teşekkür ederim.
Hepimize.
Bütün ekibe. O zaman
2025'in en iyi moderatörü seçildi Doğukan'da. Yakın zamanda haberiniz olsun.
evet. Doğukan'ı burada oyunlarda görmek isteyenler de yoruma yazabilir.
Bakalım Doğukan. Bir gün ben oraya geçeceğim.
Doğukan bir gel göster kendini be.
Şöyle kazanan takımın arkasına geç.
Aynen.
Gel.
Şöyle.
Kazanan takımın arkasına geç. Bugün VAR'dan 2 puan kazandırdın.
Aynen. Aynen.
Bugün VAR'dan 2 puan kazandırdın.
Gel adam. Gel.
Kimlerle yarıştığımızı herkes görsün.
Hoş geldin Doğukan.
İşte bak galibiyetin fotoğrafı.
Dodom be.
<laughs> Ya. Bu arada tekrar hatırlatalım. Kamera arkası görüntülerin hepsi.
Evet.
Özellikle Doğukan'ın VAR mücadelesi, soruları hazırlaması, ekibin görüntüleri ve Kaan Can'ın ilginç soruları.
Aynen. Doğukan'ın ATM'den para çekme görüntüleri.
İlginç anları, tutulmaları. Hepsi katıldı.
Doğukan'ın para dolu çantaları ve görüntüleri hepsi katıldaki kamera arkası
Kaan Doğukan'ın kafe buluşması.
videosunda yer alıyor. Evet, o zaman kapanışı da siz yapın. Buyurun
Aynen.
Eyvallah, eyvallah hocam.
üçünüz.
Harika bir üçlü oldunuz ya. Cidden.
Bu üçlü çok güçlü diyerek o zaman kapanışı yapıyorum.
Evet. Seviyoruz sizi.
Size atayım topu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız, like atarsanız çok çok mutlu edersiniz bizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşçakalın. United Alman geldi şimdi aklıma.
Kim? Ha amına koyayım sonunda.
Schweinsteiger. <laughs> Yemin ediyorum şimdi geldi aklıma.
Ha? Mustafa çektin mi bunu?
<laughs> Şok oldum, birden geldi.
Tamam işte Bayern Münih, Manchester falan çıkarsa.
Evet. Ben yine Çok mutlu oldum. <laughs>